Değerli arkadaşlar, bu dersimizde AutoCAD içerisinde seçme işlemlerinin nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım. Ekranda bulunan nesneleri birçok sebeple seçmemiz gerekecektir. Bunlardan bazıları komutları uygulamak için, bazıları silmek için, bazıları yer değiştirmek vesaire gibi. Seçme işlemleri birkaç yöntemle yapılabiliyor. Bunlardan bazıları şekilde görmüş olduğunuz üzere üzerine gelerek tıklamak suretiyle yapılabiliyor. Şöyle görüyorsunuz. Üzerine tıklayarak seçme işlemini gerçekleştirebiliyorum. Veyahut pencere açma yöntemi dediğimiz bir başka yöntem var. Pencere açma yöntemi iki farklı şekilde oluyor. Biri şurada sol tarafta bir nokta tıklayıp ve mouse'umu hareket ettiriyorum. Herhangi bir şekilde mouse tutmuyorum şu anda. Serbest. Bakın mavi renk oldu. Bu şekilde bir pencere açarak seçme yöntemi ve bir de şuradan tıklayarak yani sağ üst köşeden tıklayarak sol alt köşeye doğru giden bir pencere. Bunun rengi de yeşil ve kesik kesik noktalı şeklinde. Bu iki yöntemle, daha doğrusu üç yöntemle seçmemiz mümkün. Peki bu iki pencere arasındaki fark nedir? Hemen ondan bahsedelim. Arkadaşlar, sol taraftan sağ alt noktaya doğru açtığınız mavi renkli pencerede sadece bu pencerenin içerisinde kalan nesneler seçilebilmektedir. Burada ne anlatmaya çalışıyorum? Bakın şu anda şu bölümden aşağıya doğru pencerenin içinde bazı nesneler kaldı. Şimdi buraya tıkladığım anda bir seçim işlemi gerçekleştirilecek. Özür dilerim, bunu bir tek parça olduğu için şöyle yapalım. Tamam. Şimdi tekrar dönüyorum. Şöyle seçtim, aşağı doğru getirdim. Bakın tıklıyorum. Gördüğünüz üzere sadece şuradaki nesne bu sınırlar içerisinde kaldı. Diğerlerinin ucuna değdi. Bakın tekrar yapıyorum. Gördüğünüz üzere sadece şu noktalarda, mouse'la gösterelim. Şu noktalardan kesiyor. Tamamını almadı. Şu alt kısmı da seçebilmem için benim penceremde şu vaziyette seçmem gerekiyor. Gördüğünüz üzere bu sadece pencere içerisinde kalan, yani ucuna değse bile tamamının pencere içerisinde kalan kısımlarını seçim haline getiriyor. Diğer pencerede ise sadece ucuna değmesi yeterli. Bakın tamamını seçmiyorum. Şöyle üçünün gelecek şekilde daha kısa bir yerden tutalım. Şöyle yapalım. Uçlarına değmesi yeterli ve böylece 3 çizgiyi de seçebiliyor arkadaşlar. Evet, 3 tane değişik yöntemle seçebiliyoruz. Üzerine tıklama yöntemi, sağdan sola doğru tırtıklı pencere, yeşil pencereyle seçme yöntemi, bir de soldan alt sağa doğru açılan pencereyle seçme yöntemi. Bir de klavyeden bazı seçme yöntemlerimiz var. Burada CTRL A tuşlarına bastığımızda Ctrl Al, yani tümünü seç şeklinde bir seçim işlemi gerçekleştirebiliyoruz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bu dersimizde AutoCAD içerisindeki seçme komutlarını gördük. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.